Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepinizin botunuzu yedi yirmi dört yapmak istediğini biliyorum. Ama sınırlı bir şekilde bin kişilik stoklarımız var. Bu videoyu izleyen bin kişiden fazla hiç kimse botunu yedi yirmi dört yapamayacak benim videomda, benim botumda. Belki ikinci botu çıkartabilirim. Arkadaşlar Uptime botumuz var. Hemen açıklamadaki Discord linkine geliyorsunuz. Buraya U ünlem yardım yazıyorsunuz bot chat'e ve komut çıkartıyor. Bot abimize random atıyoruz. Bakın ben üstte kullandım zaten. U ünlem uptime ve botunuzun linkini yapıştırıyorsunuz. Yani bu şekilde. Bunu enterladım. Ben de zaten ekle, evet. Ee, yedi yirmi dört aktifleştirilmiştir diyecek. Daha sonra burada bakın U bot say yapayım. Tam olarak şu an on bir bot benim altyapıma bağlı ve yedi yirmi dört bir şekilde çalışıyorlar. Ee, gelip dediğim gibi tek bir komutla D M'den bir bota yazarak, e, botunuzu yedi yirmi dört aktif edebilirsiniz. Hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Olmayacak da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Altta link var.